Ben
Evet, şimdi Bodrum'a geldik ve Ömer'in sürekli telefonla konuşmasını çekiyorum. Bak nasıl vlog açılışını böyle yapıyoruz. Kısa bir vaktimiz vardı, Bodrum'a geldik. O yüzden çok kısa bir Bodrum video vlogu çekmek istedim. Şu an tam Bodrum Belediyesi'nin önündeyiz ve burada şöyle bir proje yapmışlar. Bilime ve sanata yön veren öncü kadınlar diye Safiye Ali'den Dilhan Eryurt'a, neredeyse Halide Edip adı var, Halet Çambel, İyonna Kuçuradi, Afife Jale ve Semiha Berksoy var. Böyle güzel bir çalışma yapmışlar. Sergi heykeli yapılmış. Şu an ne hissedeceğimi bilmiyorum.
Burayı
Bodrum'a ilk gelişim. Geldiysem bir bebekken geldim galiba ama hiçbir şey hatırlamıyorum. Kalesine ve Sualtı Müzesi'ne gitmek istiyorum.
sen de bir gel görebilirsin.
Çarşı herhalde değil mi burası? Baktın mı internette?
Yok. Hiç bakma.
Bakmadık. Neyse çarşıdayız diye düşünüyorum. Zeki Müren Sanat Müzesi diye geçiyordu. Ya da Zeki Müren Müzesi, neyse yani oraya gidiyoruz.
Bu ne? Nereden?
Bodrum'un köpekleri niye bu kadar büyük?
Ne yedin lan?
Bilen var mı acaba?
Ne oldu? Ne oldu?
Ay dur.
Ne yedin?
Baksana koyun gibiler.
Heh, gel. Yemek yok, bir şeyim yok, yok.
Yürüyemiyor ki.
Bu daha küçük bak.
Geldim. Bu küçük.
Bak bu da.
Bu normal.
Hayır, bunlar daha küçük, bunlar da o aşamada bak, fark ettiysen. Yanlarını enişlemişler. O da öyle olacak. Sana şuna o kaç kilo var?
Şuna bakar mısın nasıl yatıyor yerde? Sosis gibi. Evet, bildiğimiz üzere Zeki Müren bütün servetini Mehmetçik Vakfı ile Türk Eğitim Vakfı'na bağışlamış. Ve burası 2000 tarihinde ziyarete açılmış. Burası oturma odasıymış Zeki Müren'in. Videodaki bisiklet değil mi?
Evet. Bir de şurada altın terlikleri var.
O galiba.
Ev idmanlarına önem veriyorum. Pedal çeviriyorum.
Parfümleri var bu arada. Geceliği.
O gecelik mi?
Sence ne bileyim.
Sabahlık.
Artık neyse.
Şimdi üst kata çıktık.
Zeki Müren.
Burada kristalleri herhalde. Zeki Müren'e gelen mektuplar.
Annesi Hayriye Müren'miş. Çok güzel bir kadın. Bu da babası Zeki Müren. Ödüller. Evet, şurayı çekseydim keşke. İşte muhteşem çizmeler. Burada sevdiğimiz Cevat Şakir Kabaağaçlı yani Halikarnas balıkçısını yapmışlar. Burası engin göklerin memleketidir. İçten gelen bir türküyü kapıp koyuverin. Uzaklaştıkça türkü gökte masmavi olur. Işık burada yalnız karanlığı aydınlatmakla kalmaz, aydınlattığı maddeyi de değiştirir ve bir şair rüyasına çevirir. Başka yerlerde ölüp nur içinde yatacağına burada nur içinde yaşanır. Şu an meşhur bir pastanedeyiz. Yunuslar Karadeniz. Bir şöyle meyveli bir tatlı, bir de San Sebastian cheesecake ve iki çay söyledik. Ömer sadece San Sebastian'ın tadına bakacakmış çünkü diyetteymiş. Diyettekilere cevabım. Bu da şey, diyetteyim, yemeyeceğim. Müdahale etmesem bana bile bırakmıyor. Ömer önce mırın kırın etti ama San Sebastian'ı diye götürdü. Niye? Çünkü çok beğendi. Ve kamera arkası görüntüler.
Ya güzeldi ama. Güzel tatlı ya. Sütlaçtan daha zararsız olduğunu şöyle bilmiyorum.
Sen bizim yerli ve milli tatlımız sütlaça laf mı ettin şimdi?
Evet ettim.
Linç team'i buraya davet ediyorum.
İşte alayı gelsin. Umurumda değil.
Terbiyesiz.
Hepsi gelsin.
Terbiyesiz deyip kapatıyorum. Bodrum Kalesi Sualtı Arkeoloji Müzesi'ne geldik.
Tabii yediğim tatlıları şimdi eritme zamanı.
Ya beraber tatlı paylaştık diye böyle şeyler yapmana gerek yok Ömer'cim.
<laughs>
Mobil müze kartı da var. Bende mesela mobil var. Şimdi onu deneyeceğim.
1402'de Saint Jean Şövalyeleri tarafından Aziz Peter Kalesi adıyla inşa ediliyor. Bu Saint Jean Şövalyeleri aslında Cavaliere Ospitalieri, yani hastane şövalyeleri demek. Ama biz bunu asıl Rodos Şövalyeleri olarak biliyoruz. Daha sonra adları bu şekilde değişti. 1960 yılından beri de Sualtı Arkeoloji Müzesi olarak kullanılmaktadır Ömer. Sormuştun ya.
Çok güzel.
Burada da Osmanlı Padişahı 2. Mahmut'un tuğrası var.
Поставляет экраны со мной айфоном.
Burası Geçit Kulesi'ymiş. 1908 ile 9 yılları arasında yapılmış bir arma var. Efendimiz uyurken bizi koru, uyanıkken kurtar, senin koruman olmadıkça bizi kimse koruyamaz yazıyor. Böyle, hatta şurada bir arma daha var. Mesela şurada da bir başka arma var. Duvarlarda hep armalar var. Farklı tarihlerde konulmuş. Burada da Rambo abi var. Rambo abi. Ömer'e birisi Rambo abi dedi.
Rambo abi bize ya.
<laughs> Şimdi Bozburun Batı'nın amforalarının sergisine iniyoruz.
Gerçekten.
Ha.
Yani 1.95 2 metre insan yok mu?
Yalnız burayı Osmanlılar sonra alıyor. Kültürlenen Ömer düzeltme yapıyor. Buyurun Ömer Efe Bey.
Rodos şövalyelerin boylarının 1.60 1.70 olduğunu düşünüyorum. Bu ne ya?
Şimdi Bozburun Batığı milattan sonra 9. yüzyıl sonlarında Bozburun, yani Marmaris'te batan bir Bizans gemisi ve 1995 ile 98'de Sualtı Arkeoloji Enstitüsü'nden Dr. Fred Hooker başkanlığında kazısı yapıldı. 31 tonluk yük taşıyor bu gemi.
Oha.
Bak sen sormuştun bu amforalarda ne taşınıyor diye. Amforaların 928 tanesinde şarap taşınıyormuş.
Bir ton ya.
31 ton. 1 ton demedim. Bak bu şekilde sualtı arkeolojisi böyle dalış yapılarak.
Arkadaşlar bu videoyu yabancı biri izlerse az önce Rus biri dibimizde osurdu sesli bir şekilde. Bundan çok şikayetçiyim. Kendisi beni izliyorsa özür dilemesini bekliyorum.
Diplomatik kriz.
Ya hayvan herif ya, büyük yani. Gerçekten yuh.
Hadi hadi gidiyoruz. Şimdi kale güçlenmekte olan Osmanlı tehdidine karşı anakarada güvenli bölge ihtiyacından dolayı yapılıyor. Ve 1523'te Rodos kuşatması sonucu ne oluyor? Kos ve Rodos Osmanlı'nın egemenliğine giriyor Ömer'cim. Bak bu işte egemenliğe girdikten sonra bu şapele Süleymaniye Camii yapıyorlar. Ve bir tane de minare ekliyorlar buraya. Tarihi kedi mi?
Evet, bu şeyden kalma.
Bodrum Kalesi kedi. Rodos Şövalyesi misin sen?
Tabii.
Sen Rodos Şövalyesi misin?
Şu an içinden sövüyor bizi. Bırakın beni.
Sövmez ya.
Aslan. Abi
Ömer arkadaşıyla birlikte geziyor.
evet, bu kocaman top olmuş. Ya bak.
Ay kedi sandım.
Böyle bir kedi olamaz ya. Ya üstüm başım uçuyor. Kendisi tarihi eserlerin üzerine duydu. Uyarıldı. Aldık hemen. Bir daha yapmayacağız değil mi? Yapmayacağına inanıyorum. Hadi gel gezelim. İnsanlar da hep bize bakıyor. İlk defa ki. Demek turistler de şeymiş. Ülkelerinde şu anda sokak kedi kavramı yokmuş. Ciddi söylüyorum.
Aa, gerçekten mi? Beyaz tavus kuşları.
Gel. Buraya bak. Aynen.
Yassıada batıklarının sergilendiği şimdi bölüme giriyoruz. Yassıada Bodrum Yarımadası'ndaki Turgut Reis Mahallesi'nde yaklaşık 3,5 deniz mili uzaklıkta yer alıyor. Şöyle. Bunlar geç Roma batığının 5. yüzyıldan kalan. Bu da 7. yüzyıl. Bir de 16. yüzyıl Osmanlı batığı da var. Bu da 16. 17. yüzyıl Osmanlı batığının ve sikke bu Ömer'cim bak. Dün soruyordun sikke ne diye. Sikkeler bunlar.
Sikke ne bilmiyorum. Sikke nasıl bir şeydi? Merak ettim.
Bu kale çok güzelmiş. Yani kesinlikle görülmesi gereken bir kale. Ben şu ana kadar gelmediğim için çok üzüldüm.
Здесь туалет есть, если хочешь.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Çok profesyonel bir çekim yapıyorum şu an.
Popolu araba. Arkadaşlar sporunuzu yapın. Poponuz fındık gibi olsun.
Hangi sporlar yapalım Elif Hanım? Bize tavsiye verir misiniz?
Kürek.
Baş.
Dalış. Dalış tam böyle sportif bir aktivite değil.
Tam dalış ne ya? <laughs> Evet. Niye dalışçılığın %80 göbekli?
Çok ayıp.
Yo, doğruları söylüyoruz.
Kürek, kürek güzel spordur. Kürek bağımlılık yapar ama. Şuradan da çok güzel geliyor bak şöyle biraz.
Şöyle arkadaşlar uzaktan çekim yapayım.
Bak bu arma 1518 yılında yapılmış.
Ay. Tam bir ergen.
Ha, erken dönem tarihi eserleri var.
Kapıdan geçersen.
Bu erken tarih, bodrum tarihinin işte Miken Uygarlığı'ndan kalanlar var. Mikenler Homeros'un İlyadası'ndaki Akalar aslında. Yani böyle bahsediliyor yani. Onu da belirteyim.
Mezar mı bunlar?
Evet, ölü gömme, evet bak Müskili Miken mezarları.
Bir dakika.
Yani görüldüğü üzere burada sadece ölüler doğrudan yerleştirilmiyor.
Oo, bir dakika. Pardon.
Çünkü mezarlar sadece ölüleri gömmek için kullanılmıyor. Kutsal yerler tabii ki mezarlar.
Hı.
Cama yaslanmayalım.
Bir dakika, tanıtımını alacağız. Bir çekelim şuraya.
Şimdi tabii ki de ölüleri gömülürken ritüeller yapılıyor, sunular sunuluyor ve değerli eşyalar ya da o sunularla yapılan şeyler işte ölülerle birlikte gömülüyor. Bu şekilde yapılmasının sebeplerinden birisi de hani ölümden sonra hayata devam olduğu için hani odalar şeklinde yapıyorlar. O yüzden. Ölülerle birlikte gömdükleri şeyler işte hani bize ölüler hakkında bilgiler de veriyor. Yani bu eşyalardan dolayı neler kullandıkları ya da nasıl birileri oldukları anlaşılabiliyor. Çünkü hani ahiret inancı olduğunu düşünürsek ölümden sonraki hayata inandıkları için şey gibi düşün. Ay gözüm yan kameraya takıldı. Ölümden sonraki hayat olduğuna inandıkları için hani ölülerin işine yarayacak ve onların kullandıkları şeyleri gömüyorlar zaten. Ömer'in kapıyla imtihanı konuşamadım.
Abi burada da bir yer var, gel.
Ha, burası da erken Tunç Çağı nekropolleri varmış.
Evet arkadaşlar, ben
Hadi bakalım.
Ne ya? <laughs> Bu ne oğlum?
Hadi geç bakalım, işte geliyor. Bunun içine sen sığmazsın.
Vallahi senin içini çek, çok geniş.
Çömceğin içinde herhalde.
Ciddi söylüyorum, bayağı geniş. Ne çıktı benim orada?